Eski bir bayramdan kalma fotoğraf. Muhtemelen o da şeker bayramıydı. Çünkü kurban bayramlarında ya kurban işleriyle ilgilenirdik ya da komşulara yardım ederdik. Herkesin bayramı kutlu olsun. Tüm dünya bu özel günleri barış, huzur, mutluluk ve güvenle geçirsinler. En çok da çocuklar. Şu anda dünyada pek çok yerde çocuklar mutsuz, güvencesiz ve ağır işlerde çalışıyorlar. Sağlıksız koşullarda yaşıyorlar. En kısa sürede onların da diğer yaşıtları gibi mutlu olmaları ve bayramın güzelliklerini yaşamaları dileğiyle.